Ben de hiç ciddiye almıyordum. Gerçekten ciddiye alınacak bir hastalık. Bu sözler maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymayan ve sonunda da koronavirüse yakalanan bir hastaya ait. Uyarıları ciddiye almayan Mesut Çetin, zor nefes aldığı hasta yatağından kendisi gibi salgını ciddiye almayanları, kurallara uymayanları uyardı. Nefes alamıyorum sözleriyle.
Sevgili arkadaşlarım, gecenin saat üç buçuğu araştırma hastanesine eh, ambulansla getirildim. Eh, eh, nefes alamıyorum. <coughs> Yatamıyorum. <coughs> Öksürük, her şey var.
Tüm uyarılara rağmen salgını ciddiye almadı. Sokağa çıktığında bana bir şey olmaz diyerek maske, mesafe ve hijyen kuralına uymadı. Sonunda virüse yakalandı. Kendisi gibi ciddiye almayanları da zor nefes aldığı hasta yatağından uyardı.
Aman arkadaşlar, koronavirüse çok dikkat edin. Ben de hiç ciddiye almıyordum. Gerçekten ciddiye alınacak bir hastalık. Aman ben hiç kendim kesinlikle bu nokta düşmeyeceğime inanıyordum. <laughs> Ama eh, çok kötü bir duruma düştüm.
Mesut Çetin son haftalarda koronavirüs vakalarının hızla arttığı illerden biri olan Elazığ'da yaşıyor. Geçtiğimiz günlerde yüksek ateş şikayeti başladı. Geceleri uyuyamıyordu. Nefes alamaz hale gelince ambulans çağırdı. Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan Mesut Çetin'e yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı.
Ay. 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 Araştırmada, araştırmada ambulansı çağırdım. Gece nefes alamıyorum. Oksijen veriyorlar. <coughs>
Tedavisi oksijen desteği verilerek başladı. Koronavirüse karşı tedbir almadığı için bu duruma düşen Mesut Çetin hastane odasından bir video çekerek arkadaşlarını uyardı.
Nefes alamıyorum.
Hastalığı hiç ciddiye almadığını, koronavirüse yakalanınca nasıl ciddiye alınacak bir hastalık olduğunu anlattı.
<coughs> Yatamıyorum. Aman sosyal mesafeye dikkat edelim. Hele hele maske, maske, hijyen. Bunlar gerçekten yapılması gerekli olan şeymiş. Ancak başımıza geldikten sonra bunların farkına vardık. Mesafe, maske, hijyen. Bunlar olması gerekli olan şey.